Değerli kardeşlerim, bugünkü tecvid konumuz meddi lazım ne demektir? Kesinlikle uzatılması gereken med demektir. Meddi lazım ne zaman olur? Harf-i medden sonra gelen sebebi med sükûn-i lazım olursa meddi lazım olur. Sükûn-ü lazım ne demektir? Vakfen durulduğunda, vaslen geçildiğinde, yani durulduğunda ve geçildiğinde sabit olan sükündür. Meddi lazım da kendi arasında dört gruba ayrılır. Meddi lazım kelime-i müsekkele, meddi lazım kelime-i muhaffefe, meddi lazım harfi müsekkele, meddi lazım harfi muhaffefe. Bugün uygulayacağımız birinci konu olan meddi lazım kelime-i müsekkeleyi. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olan Fatiha suresinden uygulama yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. En başında elif var. Elhamdü lillahi, lafzatullah'ın kendisi. Esre olduğundan lafzatullah ince okunur. Lillahi Rabbil, R harfi üstün olduğu için kalın okunur. Rabbil burasında lam takısı var. İzhar kameri olur. A meddi tabi lemin durak uzatması meddi arız olur. Er-Rahman lam takısından sonra şeddeli geldi R harfi. Onun için bura idgam-ı şemsiye olur. Ma mukadder elif nirrahim. Burada meddi arız durulduğu takdirde. Ma meddi tabi liki yevmiddin.
Burada da lem takısından sonra şedde geldi. İdgam-ı şemsi olur. Yevmiddin. Durulduğu zaman burada meddi arız olur. İyya meddi tabi ke na'budu ve İ ya meddi tabi ke nesta'in meddi arız. İhdinas sıratal. Burası İsra kameri olur. Lam takısının üzerinde cezim olduğu için. Müstakim meddi arız. Sıra R kalın okunur. Dallezine meddi tabi en'amte aleyhim gayril İsra kameriye mağdubi dat harfin önünde vav var, meddi tabi bir elif uzatılır. Aleyhim veleddallin. İşte bugünkü konumuz Fatiha suresinin sonundaki kelime. Burada dat harfini uzatan harfi metten görüldüğü gibi uzun elif geldi. Sebebi metten de lem harfinin sükünü. Yani şeddeli harfler iki defa okunur. Burada da dal diye durulduğu zaman birinci lamın sükünü olur. Burada veleddallin geçsek de, yani lin diye veleddal deyip durulsa bile yine burası meddi lazım olur. Rabbim bu dünyadan göçerken iman selametiyle göçmeyi nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.